E, tabii ki çok krizler yaşadınız. Aslında birçok şeyi anlattınız ama belki de hani ilave etmek istediğiniz şeyler olabilir. Bu krizleri nasıl yönetebildiniz?
Şimdi bakın, bundan sonra yine olacaktır krizler. Çünkü hayat devam ediyor. Ben krizleri şöyle değerlendiriyorum genelde. Bir insan düşünün. Doğuyor, işte yürümeye başlıyor, okula gidiyor, gelişiyor, evleniyor, çoluk çocuk sahibi oluyor, yaşlanıyor ve dünyadan göçüp gidiyor. Firmalar da öyle. Hiç zannetmeyin ki bir farklı olsun. Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi bu. Bundan elli sene, yüz sene, otuz sene önceki firmaları düşünün. Bunların hiçbir tanesi şu anda yok. Bir gün olacak bizler de olmayacağız. Bakın bu bir gerçektir. Bugün varsınız ama yarın ne oldu hiç belli olmaz. Ama bir süresi var onun.
Evet, yani sürdürülebilirliği çok önemli.
Ona takdir. Ha, sürdürülebilirliği için ne kadar götürebildiniz? Ha, bu e, Almanya'da, Amerika'da belki yüz elli iki yüz senelik firmalar var ama sayılı. Ama kaç tane firma gelmiş, milyonlarca firma kurulmuş, fabrika kurulmuş, hepsi el değiştirmiş. Bu böyle, sistem böyle.
Evet, belki de evet.
Ben de onun için krizleri öyle değerlendiririm. Ha, bugün başınız ağrır, bir hap kullanırsınız, geçirirsiniz. İşte böbreğinizde taş vardır, kırdırırsınız, affedersin. Ameliyat olma ihtiyacı duyarsınız, kestirirsiniz, aldırırsınız. Krizler de öyle. İşte o günkü krizde neyse hiç morali bozmadan, hep krizleri öyle atlattık biz. Krizleri kendiniz heyecana kapılmadan, sakin kafayla düşünüp, unutup o kaybınızı yola devam.
Yola devam.
Yola devam. Burada ne dikkat edilecek? Bir, bu nasıl sağlanır? İşte bulunduğunuz mevki çok önemli. İlişkili olduğunuz firmalar, ilişki olduğunuz bankalar, alışveriş ettiğiniz esnaf, sanatkar neyse, bunlara verilecek olan daha önceden gelen güven unsuruyla meydana gelir. Güvensizseniz bunu da yapamazsınız. Biz en büyük, benim bu yaşıma kadarki dikkat ettiğim en büyük kazancım güven meselesidir. Ha, bu firmada hiç problem olmaz.